Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde pirelerin berber olduğu develerin tellallık yaptığı bir dönemde çok uzak bir ülkenin birinde Pamuk Prenses adında güzeller güzeli bir kız yaşarmış. İyi kalpli çok da temiz yürekliymiş. Hadi gelin bakalım bu güzel masalda neler yaşanmış. Vaktin zamanında, güzelliği dillere destan iyi kalpli bir kraliçe varmış. Kraliçe olmasına rağmen elinden her iş gelirmiş. Yardım isteyeni asla geri çevirmez, elinden gelen iyiliği herkese yaparmış. Boş zamanlarında dikiş diker, işleme işler, bazen de kitap okurmuş. Kitap türleri içinde en çok masal severmiş. İşleme işlerken veya kitap okurken pencereye yakın oturur, dışarıda oynayan çocukları izlermiş. Çocukları izlediği bir gün dışarıda lapa lapa kar yağmaya başlamış. Ne kadar güzeller, tıpkı pamuk gibiler, diye iç geçirmiş. O an kraliçenin elinde işlemesi varmış. Nasıl olmuşsa bir anda yanlışlıkla iğneyi parmağına batıran kraliçenin parmağından bir miktar kan gelmiş. Kraliçe parmağındaki kana ve dışarıda lapa lapa yağan kara bakarak içinden geçen o çok istediği dileğini geçirmiş. Keşke teni pamuk kadar beyaz, dudakları pespembe ve kalbi sevinç ve mutluluk saçan bir kızım olsa. Dileklerin kabul olduğu bir saate denk gelmiş olacak ki kraliçenin duası kabul olmuş. Vakit saat dolunca bebeği dünyaya gelmiş. Bebeği görenler, güzelliği karşısında ona hayran kalmış. Kömür karası saçları, pespembe dudakları ve pamuk gibi bembeyaz bir teni varmış. Bu güzel bebeğe kraliçe Pamuk ismini vermiş. Pamuk Prenses çok güzel bir bebekmiş. Kraliçe küçük kızını sevmeye doyamazmış. Yavrusunu çok fazla düşünür, onu esen yelden sakınırmış. Küçük prenses gün geçtikçe büyümeye başlamış. Kraliçenin mutluluğu ise çok da uzun sürmemiş. Kısa süre sonra hastalığa yakalanıp hayatını kaybetmiş. Ülke halkı iyi yürekli kraliçe için çok üzülmüş. Kraliçesini kaybeden kral, Pamuk Prenses çok küçük, onun iyi bir anneye ihtiyacı var diye düşündüğünden bir süre sonra genç ve güzel bir kadınla yeniden evlenmiş. Yeni kraliçe çok güzel bir kadınmış fakat huyu oldukça çirkinmiş. Kötü kalpli olduğundan kimse hakkında iyi düşünceler kalbine uğramaz, her zaman kötü şeyler düşünürmüş. Üstelik kibirli ve de oldukça kıskanç birisiymiş. Kimsenin kendisinden daha güzel olmasına ise asla katlanamazmış. Vaktinin çoğunu süslenmeye harcar, geri kalanını ise sihirli aynasının başında geçirirmiş. Aynasına her zaman, "Ayna ayna söyle bana, bu dünyada benden daha güzeli var mı?" diye sorar, aynada ona, "Hayır değerli kraliçem. En güzel olan sizsiniz," diye cevap verirmiş. Kraliçe ise aynadan aldığı cevaptan mutluluk duyarmış. Aradan uzun bir zaman geçmiş, Pamuk Prenses büyüyüp çok hoş genç bir kız olmuş. Bakan gözler dönüp bir daha bakarmış. Güzelliği dışında o da tıpkı annesi gibi iyi kalpli ve oldukça merhametli biriymiş. Bu yüzden herkes onu çok sever, kraliçe ise içten içe bu duruma bozulurmuş.
Günlerden bir gün kraliçe uzun bir aradan sonra yeniden aynasının karşısına geçmiş ve yine o soruyu sormuş. Ayna ayna, ey sihirli ayna, söyle bana, bu dünyada benden daha güzeli var mı? Alacağı cevaptan da aslında eminmiş çünkü ondan daha güzeli yokmuş bu dünyada. Oysa ayna, kraliçenin hiç beklemediği bir cevap vermiş. Evet değerli kraliçem Pamuk Prenses sizden daha güzel. Kraliçe aynanın söyledikleriyle şaşkına dönmüş. Kızıp bağırıp çağırmaya başlamış. Neredeyse aklı başından gidecekmiş. Aynanın sözlerine inanmak bile istememiş. Bu yüzden aynı soruyu yeniden sormuş ama aynanın cevabı değişmemiş. Pamuk Prenses ondan daha güzelmiş. Duyduğu cevapla deliye dönen kraliçe kendisinden daha güzel birinin olmasını hiç ama hiç istemiyormuş. Düşünmüş taşınmış en sonunda Pamuk Prenses'i ortadan kaldırmaya karar vermiş. Sarayın en iyi avcısını çağırmış. Onu tehdit ederek bana, Pamuk Prenses'in kalbini getireceksin, diyerek emir vermiş. Avcı, kraliçenin söylediği sözler üzerine şaşırmış fakat itiraz da edememiş. İstemeye istemeye Pamuk Prenses'i alıp ormana götürmek zorunda kalan avcı aslında iyi bir insanmış. Ve çok da yufka yürekliymiş. Prensese zarar vermeye kıyamamış ve olanları ona anlatmış. Kraliçenin ona zarar vermemesi için, git ve sakın bir daha geri dönme, diyerek onu tembihlemiş. Prenses ormanda koşarak ilerlerken avcı ise prensesin kalbi olduğuna inandırmak için bir ceylanı avlamış ve onun kalbini kraliçeye götürüp, "Buyurun değerli kraliçem, istediğiniz gibi prensesin kalbini getirdim," deyince kraliçe avcının sözlerine inanmış ve gerçek sanıp bu duruma içtenlikle sevinmiş. Pamuk Prenses'ten kurtulduğuna ve yine dünyanın en güzel kadını kendisi olduğuna o kadar eminmiş ki uzun süre aynaya bakmaya da gerek bile duymamış. Pamuk Prenses ise avcının yanından ayrıldıktan sonra ormanın içine doğru koşarak hızla ilerlemeye başlamış. Akşamın karanlığı neredeyse çökmek üzere olduğundan içini bir korku kaplamış. Çaresizce geceyi geçirebileceği güvenilir bir yer aramış. Kuşlar, kelebekler ve minik tavşanlar bile geceyi geçirebileceği iyi bir yer bulabilmesi için yardımcı olup yol göstermiş. Ormanda yaşayan bu şirin hayvanlar onu küçük bir eve kadar götürmüş. Ev Pamuk Prenses'e çok tuhaf gözükmüş. Ne kadar küçük bir ev. Acaba burada kim yaşıyor, diye söylenmiş. Bu yaşına kadar hiç bu kadar küçük ev görmemiş. Evin kapısını tıklamış fakat açan olmamış. Evin içerisinde kimseler görünmüyormuş. Çok yorulmuş içeri girip biraz dinlenmek istemiş. Kapı kilitli değilmiş, bu yüzden içeri girebilmiş. Evin içindeki her şey çok küçükmüş. Bu evde kim yaşıyor diye merak etmiş. Önce etrafı toparlamış ve sonra biraz da yemek pişirmiş. O da annesi gibi her işi yapabilecek yeteneğe ve beceriye sahip biriymiş. Yemek yapmayı ise çok iyi bilirmiş. Saray mutfağında yemek yapmayı öğrenen prenses, sevgili babası için en güzel yemekleri pişirip ona ziyafetler sunarmış.
Pamuk Prenses karnı çok acıktığı için yemekten biraz yemiş. Yemeği yedikten sonra çok uykusu gelmiş. Kendine uyuyabilmek için yer bakınmış. Evin olduğu kadar içindeki eşyalar bile o kadar çok küçükmüş ki bir yatağa sığması mümkün değilmiş. O nedenle iki yatağı yan yana yaklaştırıp üzerine yatıp uyumuş. O uyurken evin sahipleri eve geri gelmiş. Meğer bu ev yedi cücelerin eviymiş. Eve geri gelen yedi cüceler evde bir gariplik fark etmiş. Ev derlenip toplanmış, her şey yerli yerinde ve evden de çok güzel yemek kokuları geliyormuş. Kokusu o kadar güzelmiş ki içlerinden biri dayanamamış oturup yemiş. Lezzetine bayılmış. Bu yüzden evde birinin olduğuna emin olmuşlar ve etrafı aramaya başlamışlar. Yorgunluktan uyuya kalan Pamuk Prenses'i bulmuşlar ve başına toplanmışlar. Her birinden bir ses çıkmış. Çıkan sesler prensesi uyandırıp gözlerinin açılmasına neden olmuş. Etrafındaki küçük insanları görünce hafif de olsa biraz korkmuş. O güzel gözlerini açıp yattığı yerden doğrulmuş ve evlerine izinsiz girdiği için onlardan özür dilemiş. Yedi cücelere kendini tanıtıp, başından geçenleri teker teker anlatmış. Yedi cüceler, Pamuk Prenses'i çok sevmiş ve onun başına gelenlere çok üzülmüş. Pamuk Prenses'in gidebileceği başka bir yer yokmuş, o yüzden yedi cüceler ile birlikte yaşamaya başlamış. Onlar işe gider, o da evin bütün işlerini yapar, günler böylece geçip gidermiş. Kraliçe, dünyanın en güzel kadınının yine kendisi olduğunu zannettiği için uzun zaman aynaya bakıp sorusunu sormamış. O gün nereden aklına gelmişse aynaya sorusunu sormak gelmiş. Ayna ayna, söyle bana benden güzeli var mı bu dünyada? Evet var kraliçem, Pamuk Prenses sizden daha güzel, diye söylediği zaman ayna kraliçe kulaklarına inanamamış ve ona, hayır o öldü, demiş ama ayna gerçekleri açıklamış. Kraliçem, maalesef yedi cücelerin evinde yaşayan Pamuk Prenses hala daha güzel, deyince kraliçe uzun süre şaşkınlığını üzerinden atamamış. Bir süre sonra prensesten kurtulmak için yollar aramaya, düşünüp taşınmaya başlamış. Kraliçe en sonunda zehirli bir elma yapmaya karar vermiş. Aklına gelen planı en güzel şekilde uygulamış. Birbirinden güzel kırmızı elmaları daha da kırmızı hale getirmiş. Küçük bir sepetin içini bu güzel elmalarla doldurmuş. En üstüne de zehirli elmayı koyup kılık değiştirerek kapıyı çalmış. Pamuk Prenses'in elmayı çok sevdiğini oldum olası bilirmiş. Bu nedenle elmayı tercih etmiş. Kılığını değiştirdiği için de kendisini asla tanıyamaz diye düşünüyormuş. Düşündüğü gibi de olmuş, prenses onu tanıyamamış çünkü görünüşü yaşlı bir kadını andırıyor gibiymiş. Pamuk Prenses de masum bir kalbe sahip olduğundan aklına kötü bir düşünce gelmemiş. Ona kapıyı açarak biraz dinlenmesi için içeri buyur etmiş. İhtiyar kadının verdiği elmayı almış. Elma çok lezzetli göründüğünden biraz ısırmış. Bir ısırık ısırmasıyla düşüp kalması bir olmuş. Cüceler eve geldiğinde onu yerde yatar bulmuş. O günden sonra prenses bir daha hiç uyanmamış. Cüceler camdan kapaklı bir kutu hazırlamışlar ve içine koyup ormanın en güzel köşesine koymuşlar.
Günlerden bir gün farklı bir krallıktan gelen bir prens ormandan geçiyormuş. Tam da o sırada prensesi görmüş ve onun harika güzelliği ile büyülenmiş. Hemen atından inmiş prensesin bulunduğu kapaklı cam kutunun kapağını açıp, uyuyor gibi görünen prensesi doğrultmuş. Tam da o anda prensesin boğazındaki elma çıkmış ve Pamuk Prenses gözlerini açmış. İki genç ilk görüşte aşık olmuş. Yakışıklı prens, Pamuk Prensesi sarayına götürmüş. Kırk gün kırk gece süren düğünle evlenmişler. Kötü kraliçe prensesin ölmediğini duyunca hasedinden çatlamış, masal da burada bitmiş. Yemişler, içmişler, muratlarına geçmişler. Gökten üç elma düşmüş, birini prens, diğerini Pamuk Prenses yemiş, birini de siz masal severlere göndermiş.